Evet. Herkese iyi akşamlar. Evet, sanırım canlı yayınımız başladı. Hem Instagram üzerinden hem YouTube üzerinden e, iki canlı yayını aynı anda yapmaya çalışıyorum. E, mümkün olduğunca çok kişiye ulaşmak için. E, dün bir paylaşım yapmıştım. E, bir e, soru cevap kısmı yapacağım. Ve aynı zamanda canlı yayın içinde e, bir konu başlığı belirtmiştim. E, bu konu başlığı da psikoterapi nasıl iyileştirirdi? E, biraz şimdi top çevireceğim, e, laf çevireceğim. E, canlı yayına katılmak isteyenlerin katılması için. E, soruları aldım. Allah'a şükür e, hiç yani kolay soru yok. Herkes beni köşeye sıkıştırmak için, canıma okumak için çok güzel sorular sormuş. Ben de elimden geldiğince hem soruları cevaplayıp hem de köşeye sıkışmamak için bir mücadele vereceğim burada. Ee, şimdi yavaştan başlayalım. Önce sorulardan başlamak istiyorum. Ee, ondan sonra da bir psikoterapi süreci nasıl oluyor da bir insanı iyileştiriyor? Ee, bununla ilgili bildiklerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle ilk soruya geçelim. Ee, on altı yaşındaki oğlunun gece dışarıdan gelen seslerden korktuğu üzerine bir soru soran bir kişi var. İşte bu sesler anladığım kadarıyla rüzgar, fırtına, yağmur ya da gök gürültüsü şeklinde. Ee, on altı yaşındaki bir insanın veya daha küçük de olabilir bir çocuğun dışarıdan gelen seslerden korkması demek, temel güven duygusunun sarsılmış olması demektir. Ee, burada temel güven duygusunu biraz açıklayayım size. Temel güven duygusu bir insanın e, hayatının düzenli, disiplinli ve yolunda gideceğine olan bir inançtır. Temel, temel güven duygumuz olmadığı zaman bizim için hayatta her şey değişebilir, tehlikeli ve sarsıcıdır. Bu da e, muhtemel yaşanmış olan bir travmanın belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. E, basit bir korku değildir. Korku insanların tek ve doğal doğuştan gelen bir duygusudur. Yani biz korku duygusuyla geliriz. Hatta ses korkusuyla geliriz. Yani insanlar doğduğu zaman sadece sesten korkar, yüksek sesten korkar. Geriye kalanı zaman içinde öğreniriz.
E, o soruda da genellikle sesle ilgili bahsedildi korku. Bu da demek ki çok temel yaşam düzeyinde, çok ilkel seviyede bir korku. Daha sonra eğer o çocuk ailesinden aldığı güvenle hayatındaki değişikliklerin mümkün olduğunda az olmasıyla birlikte ne olur? Temel güven duygusu bir e, sağlamlık edinir. Sağlamlam, sağlamlaşmış olur ve kendini daha rahat ve daha huzurlu hisseder. Ama temel güven duygusu sarsıldığı zaman ya da hayatında o güven duygusunu sarsacak değişiklikler meydana geldiyse yakın dönemde e, bu tip korkular meydana gelebilir. Ses olabilir. İşte e, ışık kapandığında meydana gelecek korkular olabilir. Bu tip korkular yaşanabilir. Bunun için e, gerçekleşen değişikliğin ne olduğu ve bunun üzerine bir süreç işlemlenmesi gerekiyor. E, benden randevu talep edip e, arzu ettiği randevuyu alamayan ve sitem eden bir danışanım var. Telefon numaram ulaşılabilir ve net. E, istediğiniz zaman bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. E, terapistler hiçbir zaman danışanlarını telefonla arayıp randevu almaları için ikna etmeye çalışmaz. E, danışanlar telefon açar ve randevu talep eder. Bu e, terapistliğin net bir çerçevesidir. E, ihtiyacı olan kişi, desteğe ihtiyacı olan kişi telefon açacak, ulaşacak, randevu talep edecek, terapist de ona geri dönüşte bulunacak. Randevunun talep edilmesi e, önemli olan, yani ta- talep edilmesi gerekiyor. O yüzden biz ulaşmıyoruz, bize ulaşacaksınız. Doğru olan budur. Biz müşteri toplamıyoruz. Tüccar değiliz. Ee, diğer soru ise e, bir danışan ve terapist arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Ve bu ilişkide herhangi bir duygusal yakınlık, aşk anlamında olduğu zaman ne olmalıdır, nasıl olmalıdır diye bir soru var. Bunun için de cevabım şu olabilir. Aktarım, terapi ve danışan sürecinde oluşması gereken ve doğal bir süreçtir. Eğer terapist veya danışan arada oluşan bu duygusal aktarımı yönetebileceklerine olan bir inancı yoksa o zaman terapi sonlandırılır. Eğer terapist süreci yönetebileceğine dair bir inancı, tecrübesi ve yeteneği varsa o zaman terapiyi ilerletir.
Ve oluşan bu aktarım duygusunun, yani aşk, öfke veya herhangi bir başka duygunun kökenine inmeye çalışır. Ve bununla açık ve yürekli bir şekilde çalışmaya devam eder. Ha, terapist de benzer duyguları hissediyor, danışan da benzer duygular hissediyorsa o zaman terapiyi sonlandıracaklar, <laughs> evlenecekler veya bir ilişki yaşayacaklar. Ya bu artık onlara kalmış bir şey ama ikisi birlikte yürütülmesi mümkün değil. Bir diğer sorumuza geçelim. Dediğim gibi sorular maşallah yani her türlü zorlayıcı sorular. Covid sürecinin insanları nasıl etkilediği ve nasıl geçeceği, artık bu sürecin nasıl sonlanacağıyla ilgili bir soru var. Covid süreci bize aslında bir şeyler öğretti ve bence çok da kötü olmadı belli açılardan. İnsanlara hayatlarının bir anda kısıtlanabileceği ve hayalimizdeki gibi özgür olmadığımız gerçeğiyle e, yüzleştirdi. Her an sevdiğimiz insanları kaybedebileceğimiz gerçeğiyle yüzleştirdi. Ee, bunun yanında devlet otoritelerinin e, ne kadar güçlü olması gerektiğiyle yüzleştirdi. Sağlık sektörünün gerçeğiyle yüzleştirdi. Yani bu gerçek nedir? Orada biz hasta olduğumuzda gidip sığınabileceğimiz ve bizimle ilgilenecek birilerinin olmasının ne kadar önemli olduğuyla ilgili yüzleştirdi. Bunun yanında dünyanın kendi gündeminde ilerlediğini, doğal seleksiyonunu gerçekleştirdiğini, güçsüz olanları elemeye, güçlü olanları yaşatmaya devam ettiğini gerçeğiyle yüzleştirdi. Bizim ego kapasitesi dediğimiz bir şey vardır psikolojide. Ego kapasitesi dediğimiz şey bir insanın hayata dayanabilme gücü demektir. Yani nedir bu hayata dayanabilme gücü? Kısıtlanabilirsiniz. Ee, bir hastalıkla ağır bir şekilde yüzleşebilirsiniz. Sevdiklerinizle, öz, özlediğiniz insanlarla her an buluşmayıp onlarla konuşamayabilirsiniz. İstediğiniz anda istediğiniz yere gitme özgürlüğünüz bir anda elinizden alabilir, alınabilir. Bu hayatın bir gerçekliğidir. Ve bu hastalık süreci aslında bir tokat gibi suratımıza çarpıp bizi bununla yüzleştirdi. Her an işlerimizin bozulabileceği gerçeğiyle yüzleştirdi bizi. Her an o sürekli yemek yapıp satan restoranların bir anda kapanabileceği e, gerçeğiyle yüzleştirdi. İşlerimizin bir anda bozulabileceği gerçeğiyle yüzleştirdi. Yani birçok yüzleştirme yaptı bize.
Bu da e, insan oğlunu böyle bir kitlesel olarak ego kapasitelerini güçlendirdi. Bu da güzel bir şey. E, bakalım diğer soruya. İletişim yönünden kendini eksik gören bir psikolojik danışmanın bu eksikliğini nasıl giderebilir? Ee, bizim işimiz iletişimle oluyor. Evet. Ama işin esas özü dinlemek. Yani dinlemenizde bir problem yoksa, insanları anlamanızda herhangi bir problem yoksa, psikoterapiyle ilgili de herhangi bir problem yaşamazsınız. Ee, psikoterapinin esas özünde olan şey, karşınızdaki insanı can kulağıyla, tüm yüreğinizle dinlemektir. Dinlemek, ikinci olarak da anlamak. Onu anlayacaksınız ve ona hiç kimsenin hissettirmediği kadar samimi bir şekilde ona onu anladığınızı hissettireceksiniz. Yapılan araştırmalarda hangi psikoterapi ekolü olursa olsun bir insanı can kulağıyla dinlerseniz, onu gerçekten anlarsanız ve ona gerçekten anladığınızı samimiyetle hissettirirseniz yüzde altmış oranında bir değişimin gerçekleştiğini gösteriyor. Yani iletişimin özünde aslında dinlemek ve anlamak var. Konuşmak, bıdı bıdı yapmak işin diğer sürecidir. O yüzden dinleyin ve anlayın. Çünkü gerçekten etrafımızda e, buna muhtaç çok insan var. Herkes birbiriyle konuşur ama gerçek anlamda birbirlerini anlıyorlar mı diye baktığınızda insanlar birbirini anlamaktan son derece uzaktır. Leslie Greenberg'in e, kurduğu duygu odaklı terapinin özünde karşıdaki insanı anlamak vardır. Ve gerçekten e, çok içtenlikle işe yarayan bir terapi ekolüdür. Bunun yanında New York Üniversitesi'nin e, oluşturduğu bir ekol var. İlişkisel psikanaliz diye. Özünde insanı anlamak ve onunla empatik bir ilişki e, kurmak yatmaktadır. Buradaki empatik ilişki aslında hakikaten böyle yüreğinizi ortaya koyarak ona bir iş, bir hasta olarak değil de gerçekten anlaşılmaya değer bir insan olarak bakıp onu anlamaktan geçer. O yüzden bir terapist olarak dinleyebilmeli, özünde yüreğinizi ortaya koymalı ve onu anlayabilmeniz gerekmektedir. Bunu yapabiliyorsanız hiçbir problem yok ama bunu yapmıyorsanız hangi terapi ekolünün temsilcisi olursanız olun, ne kadar usta, eski bir terapist olursanız olun hiçbir şey yapmıyorsunuz demektir. Dinlemek, anlamak ve anladığınızı karşınızdaki insana iliklerine kadar hissettirmek.
Umarım açıklayıcı olmuştur. Devam edelim. Psikologların psikolojisi bozulur mu? Evet arkadaşlar, psikologların da psikolojisi bozulur. Hem de çok pis bozulur. Bunun sebebi e, bir gün içerisinde sürekli e, insanların problemlerini dinliyorsunuz. Ama öyle basitçe dinlemiyorsunuz. Gerçekten yüreğinizi e, ortaya koyarak, gerçekten onu anlamaya çalışarak dinliyorsunuz. Hatta o oluyorsunuz. Ve onun tüm duygusunu kendi içinize alıyorsunuz. Kendi içinizden geçiriyorsunuz. Bu çok ağır bir şey. Gerçekten hakkıyla yapıldığında, yüreğinizi ortaya koyarak yaptığınız zaman bu gerçekten çok zor bir şeydir. Ve bu çok ağır bir şeydir. O yüzden gerçekten yüreğini ortaya koyan psikologlar günde beş altı seanstan fazla kaldıramaz. Belli bir sayıda e, seansı kaldırabilir. Onun ötesinde her psikoloğun bir usta psikoloğu vardır, süpervizyon aldığı. Orada bu duygular bir şekilde yine e, süpervizyon alırken ortaya konur ve işlemlenir. E, yoksa gerçekten bu yapılacak iş değildir. Yani günlük hayatta birçok insan dert dinler. Empati becerisi yüksek olan insanlar dertlerini dinledikleri insanların acısıyla birlikte evlerine geri dönerler. Ve o dertleri de kendi hayatlarına yansıtırlar. Hani derler ya, başkasının derdiyle dertlenmek, işte onu yaşıyorsunuz aslında. Eğer işinizi e, dört başı mamur hakkıyla yapıyorsanız bir şekilde siz de e, kendi psikolojinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Bir şekilde ya kendi usta terapistinizle ya da kendi başınıza, kendi psikolojinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten yaptığınız iş başka insanın yüreğinden o acıyı kendi yüreğinize almaktır. Ve bunu her gün beş altı insanla birlikte yaptığınızı düşünün. Gerçekten ağır bir süreç. Yani bedava yapılacak iş değil. Böyle oturayım da dert dinleyeyim diye yapılacak bir şey değil. Gerçekten seviyor, yüreğinizi ortaya koyuyor olmanız gerekli. Umarım cevap olmuştur. Evet, az soru soruldu. Demek ki insanlar artık psikolojiyle ilgili iyice pişti. Canlı yayın yaparken bazı sorular soruluyor, bazı şeyler geçiyor ama arkadaşlar. O an konuşmaya odaklandığım için o sorulara çok cevap veremiyorum maalesef. El sallamalar falan geliyor. El sallayan herkese el sallayayım ben de burada. Ee, tekrar sorularınız olursa e, D M'den ulaşırsanız, e-mail yoluyla ulaşırsanız, cep telefonum zaten ortalık malı her tarafta var. Oradan ulaşırsanız seve seve elde, elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Bu konuda kendinizi rahat hissedebilirsiniz.
Ee, şimdi bir de psikoterapi nasıl olur da bir insanı değiştirir, nasıl olur da bir insanı iyi eder konusunu biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu da insanların kafasında bir soru işareti. Birçok insan işte e, gidip konuşuyor muyuz? İşte e, derdimizi anlatıyoruz, oh rahatlıyoruz falan diye anlıyor bunu ama bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Psikoterapinin belli süreçleri vardır. Gelen insan sadece bir sohbet muhabbet olarak görür ama bu sadece sohbet muhabbet değil. Biz o süreci öğrenene kadar çok dayak yedik. Yani hocalarımızdan, ustalarımızdan çok dayak yedik. Belli adımlar içermektedir. Belli gerçeklikler içermektedir. Şimdi size biraz o sırdan bahsedeceğim. Öncelikle bir insan ilk randevu aldığı zaman ve gelip karşınıza oturduğunda size para veriyor. Size zaman ayırıyor. En e, önemlisi de umutlarını size bağlıyor. O yüzden gelen insanla gerçekten içten, samimi ve gerçek bir terapötik ilişki kurmanız lazım. O insan bu odaya girdiğinde o bir saatlik, ilk o bir saatlik, elli dakika bir saatlik süreç içerisinde şunu hissetmeli. Bu insan beni gerçekten anladı. Beni gerçekten dinledi. Ve benim problemimin, derdimin özünü gerçekten hissettiği o ilk elli dakika, bir saat içerisinde o kişiye vermeniz gerekiyor. Bunu vermediğiniz zaman onu gerçekten hissettiğinizi, onu gerçekten anladığınızı, onun gerçekten ruhuna dokunabilecek olan insan siz olduğunuzu ona gerçekten hissettirmediğiniz zaman ne oluyor? Drop out dediğimiz şey oluyor. Yani seansa gelmeyi bırakıyor. Anlaşıldığını hissetmezse, gerçekten orada kendini dinlendiğini hissetmezse, gerçekten ona özen gösterildiğini hissetmezse ne olacak? Neden gelip orada vakit ayırsın? Neden umutlarını size bağlasın? Ya da neden size para versin? Bu birinci aşama. Ve bu birinci aşama, o terapötik ittifak dediğimiz, empatik ilişki dediğimiz e, kısmın oluşması zaman alıyor. Evet, ilk seansta bir umut beliriyor insanların içinde. Bu kişi, bu terapist gerçekten beni dinliyor. Gerçekten e, beni anlıyor. Gerçekten beni anlamak için bir mücadele veriyor. Onun içinde eğer uyandırırsanız bir umut veriyorsunuz ona ve o umuda tutunuyor. Ondan sonra geliyor size anlatmaya başlıyor. Anlatmak için devam ediyor. Ve her seferinde, her seansta devam ediyorsunuz. Arka arkaya, arka arkaya. Ve bunu yaparken O insanın yaşadığı problemin özünü de anlamaya çalışıyorsunuz. Çeşitli terapötik kuramlar vardır. Temelde ise bilişsel kuramlar vardır, davranışçı kuramlar vardır, duygu odaklı terapinin kuramı vardır, dinamik psikoterapi açısından vardır. Bunların açısından bir değerlendiriyorsunuz. Düşünün, o insanı dinliyorsunuz, anlıyorsunuz, ona gerçekten onu dinlediğinizi, gerçekten onu anladığınızı hissettiriyorsunuz ve bunu yaparken aynı zamanda ilerleteceğiniz psikoterapi modelini de zihninizde şekillendiriyorsunuz. Sonra eğer bir travma yaşadıysa ne yapıyoruz? O travmanın oluşturduğu yaralarla ilgili, duygularıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Onu planlıyoruz zihnimizde. Bu duygu odaklı terapinin yaptığı bir şeydir. Acaba söylemek istediklerini hep içine atıyor ve bundan dolayı yoğun bir acılar mı yaşıyor? Bununla ilgili bir çalışma planlıyoruz. Ee, eğer yanlış öğrenilmiş, yanlış inanışları varsa, işte ne gibi? Beni zaten kimse sevmez. Ee, ben zaten e, hep böyleyim. Benim yaşadıklarım hep böyledir diye temel inanışları, işte yanlış düşünceler varsa buna yönelik bir bilişsel terapi planlanıyor. E, dinamik psikoterapi açısından baktığımızda ilk nesne ilişkileri dediğimiz anne babayla olan kurulmuş olan o sevilmeyen, istenmeyen insan üzerine kurulmuş olan bir dinamik yapı varsa orada hmm, yani kuramsal bilgiye çok girmeden basit bir dille anlatmaya çalışıyorum. O yüzden kelimelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum ama e, ilk nesne ilişkileri dediğimiz şey anneden alacağınız sevgi, babadan alacağınız sevgi üzerine kurulur. Ve orada bir eksiklik yaşadıysanız, orada hep kendinizi eksik, istenmeyen, değersiz olarak hissettiyseniz, bundan sonraki tüm ilişkileriniz de bunun üzerine kurulur ve hep o sevgiyi, e, değerli olmayı ararsınız bir taraftan da. E, bunun üzerinden de bir dinamik psikoterapi yürütmeniz gerekiyor. Anladınız mı? E, bunun üzerinden de bir terapi kurguluyorsunuz. Bunu değerlendiriyorsunuz. Aynı zamanda o insanı dinlerken, anlamaya çalışırken, yorumlamaya çalışırken. O bir taraftan bir terapi yapıyorsunuz, bir terapi süreci ilerletiyorsunuz, onun tekniklerini kullanmaya çalışıyorsunuz, tamam. Ama bunun o kişinin gerçek günlük hayatına yansımış olması lazım. Gerçek günlük hayata yansımayan psikoterapi yaptıysanız sadece felsefe yapmışsınız demektir. Yani hiçbir şey yapmadınız, o insanın dönüp baktığınızda hayatına hiçbir şey yansımadıysa hiçbir şey yapmadın. Felsefe felsefe konuştun, gönderdin demektir.
Davranışsal ödevlendirmeler eğer gerekiyorsa veya onun günlük hayatında ciddi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor ki oradaki değişimi de ölçesiniz. E bunun ötesinde karşınızda bir insan var. O size bir hayatını anlatıyor. E, hatırlamanız gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. Öyle seans ortasında dur notlarıma bakayım diye saçmalık yapmamanız gerekiyor. Çünkü o insan bunu hak etmiyor. O yüzden hiçbir zaman hatırlayamayacağınız insan üzerinde seans almamanız gerekiyor. Bir insan karşınıza geldiğinde gerçekten içini size özelini açtığı zaman gerçekten ona hak ettiği muameleyi yapmanız gerekiyor. Yani onu hatırlamanız, onun hayatının detaylarını bir yıl sonra, seanslarınız bir yıl devam ettiyse bir yıl sonra hatırlıyorum böyle bir şey bahsetmiştik. İşte ilk geldiğin zamanlarda sanırım bu da onun gibi bir şey diye bir yorumu gerçekten yürekten yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu da e, terapi ekolünün içinde ayrıca bir süreç. E, müdahaleler devam ediyor. O insan sürekli size kendini anlatıyor, hayatını anlatıyor, günlük hayatını anlatıyor. Günlük hayatında yaşadıklarını anlatırken aynı zamanda onu geçmiş yaşamındaki bağlantısını kurmaya çalışıyorsunuz. Oradan yüzleştirme, netleştirme, yorumlama, işte duygu odaklı terapinin tekniklerini, bilişsel davranışçı e, terapinin tekniklerini sürekli arka arkaya arka arkaya kullanıyorsunuz. Bu bir taraftan siz de o insanın acısını yüreğinizde hissediyorsunuz. Ee, buna işte araştırmak isteyen olursa ayna nöronlar denir. Yani bir insanla göz göze geldiğiniz anda e, pupil refleksiyle göz bebeklerinizin birbirine aktardığı bir duygu var. Ve onun beynindeki oluşan o duygunun aynısı sizin zihninizde olur. Hani derler ya ilk başık bakışta aşk yaşadık. Bakış o. Yani sen baktın, beğendin, hoşlandın. O baktı, beğendi, hoşlandı. İkinizde de aynı duygu oluşmaya başlandı. Ee, o aktarımı yaşıyorsunuz. Onun öfkesini, onun üzüntüsünü, işte bir travmaya uğradıysa o travmasını, bir tacize uğradıysa o, o tacizi, hepsini içinizde, yüreğinizde hissediyorsunuz ve o yüreğinizde hissettiğiniz şeyi de soğutup bir köşeye atmanız gerekiyor. Ee, o anda o danışana o duyguyu kendi cümlelerinizde onu anladığınızı ifade etmek için aktarmanız gerekiyor. Sürekli böyle bir süreç dönüyor zihninizde. Danışanı anlamak, ona anlaşıldığını hissetmek, e, yaşadığı şeylerle ilgili vermeniz gereken mücadeleyi vermek, ona müdahalelerde bulunmak, işte onu komple bu değiştiriyor. Basit bir konuştum, geldik, iki bıdı bıdı yaptık, bir hoş sohbet yaptık, bitti gitti değil. Bir terapistin sohbeti sadece bir sohbet değil, aslında bir psikoterapi sürecidir. O yüzden biz bazen günlük hayatımızda bile sohbet ettiğimizde aslında çalışıyor oluruz. O anda bir mesaide oluruz çünkü o kadar otomatik bir hale geliriz ki o insanları sürekli bir anlama mücadelesi içine gireriz. Onları sürekli kendi içimizde hissetme e, mücadelesine gireriz. O yüzden kolay bir süreç değildir ama bir insanı esas da ben kendi e, ofisimde edindiğim tecrübelerde yüreğinizi ortaya koyduğunuzda gerçekten onu bir insan olarak karşınızda gördüğünüzde, yüreğinizle onu dinlediğinizde, gerçekten onu anladığınızda ve onu anladığınızı ona hissettirirseniz, böyle insan insana sıcak, samimi, gerçek bir ilişki kurduğunuzda yüzde altmış oranında bir değişim gerçekleştiğini görüyorum. Geriye kalan yüzde kırklık ise uyguladığınız tekniklerin başarısına kalıyor. Bunlar gerçek bir değişim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Umarım herkesin de böyle bir deneyimi, ihtiyacı olan herkesin de böyle bir deneyimi yaşama şansı olur. Bugün yayını burada sonlandıracağım. İzleyen arkadaşlar için bir tekrar edeyim. Daha önce sorularla ilgili bir e, paylaşım yapmıştım Instagram üzerinden. Oradan gelen soruları e, yayının ilk başında cevaplandırdım. Ondan sonraki sorulara maalesef cevap veremiyorum. Çok hızlı bir şekilde akıyor önümden. Ama zihnimde belli bir konuşma var. O konuşma sürecini tamamlamaya çalışıyorum. E, yayını e, YouTube üzerinden de canlı yayına geçtim. O yüzden YouTube üzerinden e, ilk baştan beri kaçıran ve izlemeyenler varsa ve izlemek istiyorlarsa, çok da merak ettilerse oradan dönüp tekrar en başından beri izleyebilirler. Katlanıp sabredip izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Bunu da kapatayım.